Hemen bakalım yine Üniveri'ye. iki bin on dört iki bin on dokuz yıllar arasında bu bölümden mezun olanlar ne yapmış? yüzde on üç nokta beşi mezun olmadan önce işe girmiş. yüzde elli dokuz nokta yedisi, bakın yüzde elli dokuz nokta yedisi sıfır altı ayda işe girmiş. yüzde on dört nokta üçü altı on iki ayda işe girmiş. on iki aydan fazla süren işe girmesi yüzde on iki buçuğuymuş. Ee, yani o şey değil, bakın sevgili arkadaşlar, sayılar farklı şeyler söylüyor.
Şöyle bir yanılgı var. Evet. Ee, şöyle bir yanılgı var çünkü e, müteahhitlik kurumu ile mühendislik kurumu birbirine karıştırılıyor inşaat söz konusu olduğu zaman.
Hı hı.
Evet, e, müteahhitlik sermayenin olduğu kurumdur ama e, mühendislik bilginin olduğu kurumdur. Herkes belki inşaat yapabilir ama bilgisi olmadan mühendislik yapamaz. Dolayısıyla iyi mühendise her zaman, her dönem ihtiyaç var. Bu da inşaat mühendisliği için hiç unutulmaması gereken bir cümledir.
Evet, tabii iki bölüm içinde dil şart. İngilizcenin yanına da bir dil koymanız size avantaj sağlar, onu söylüyorum.
Evet.